Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Baran ve Dilan asla ayrılmasın ve Cevahir artık ettiğini bulsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ile Fırat ise artık aralarını düzelsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran en son Cevahir'in yanına gittikten sonra Cevahir tekrar bu ailenin düzeninin bozulması ve mutsuz olması için elinden geleni yapacak ve Baran'la konuşup ailesinin kendisine ihanet ettiğini ve bazı şeyleri kendisinden gizlediğini Baran'a söyleyecek ve Baran da bunu duyduktan sonra deliye dönecek. Hatta Dilan en son Azade ile konuşup artık mektuptan Dilan'a bahsetmeleri gerektiğini söyleyecek ve Azade de Dilan'la konuştuktan sonra Baran konağa gelir gelmez mektuptan bahsedeceklerini söyleyecek. Fırat ile Gül ise en son araları bozulduktan sonra bu kez araya Azade girecek ve Azade Fırat'a gereken dersi verip artık Gül ile iyi geçinmesini isteyecek. Ve Fırat da yaptığı hatanın farkına varıp Gül'ü üzdüğü için çok pişman olacak. Sabiha ile Azade ise en son ailenin mutluluğunu gördükçe onlar da çok sevinecek ve artık bu ailenin düzenini kimsenin bozmaması için ellerinden geleni yapacak. Fakat en son Cevahir Baran'la konuştuktan sonra tekrar ortalık karışacak ve Baran da kendisinden bu mektubu gizledikleri için Dilan'ı kolay kolay affetmeyecek. Fakat sonradan Dilan'ı dinledikten sonra bu konuda haklı olduğunu anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.